İşte burası Kızılkoyunlu Köyü ve canım köyümden tüm sevenlere selam olsun.
Şimdi eskilerden hiç kimse yok. Bize al yapacak. Hacı Bekir Kadem geldi dedi ki sen iki gün bana pancara gel bacı dedi. Ben ağalım dedi, taşını tüm çekeyim dedi. Şimdi taş sökmeye gittik yamak yoluna. Hacı Bekir Kadem ben motorla.
Yar benim halimden haberin var mı? Kaç gündür gözüme
Ne güzeldi eski gelenek.
Ya eski gelenekler ha?
Şey, ağam toğandan şey derdi, angıcı çevirirdi, ev yapardı. Kungulamız vardı, destini kulpu kurulur, adı kungulaydı.
Hiç duymadım.
İçi, içine çöp şey derdi, salardı, ip takardı şöyle, o kulp olurdu.
Kungula.
Ya, eskiler çok, çok emekleri var bende. Şimdi eski nerede? Arada bul, arada bul.
Sevda dedikleri bu ise eğer, o yansın yüreğim yanmaya değer. Cehennem uzakta değilmiş meğer. Cennetin yerini kimse bilmiyor. Sevda dedikleri bu ise eğer, bu yansın yüreğim yanmaya değer. Cehennem uzakta değilmiş meğer. Cennetin yerini kimse bilmiyor. Cehennem uzakta değilmiş Meğer cennetin yerini kimse bilmiyor.
Köyümüzün büyüklerinin çoğu bu dünyadan göç etti gitti. Hasretle anıyoruz onları. Özlediğin insanlar var değil mi?
Oo, hep özledim. Ya hep özledim. Çok sağ ol, ağzına sağlık.
Allah razı olsun.
Sen onları anlayan ama benim ciğerim dağlanıyor.
Umut bağladım yoluna, tükendim yarın uğruna. Selviken çalın oldum, neydim, neydim? Baykuş bile konmuyor dalıma.
otuz dokuz doğumluyum. Okulu bitirdim, diplomamı aldım. Ertesi sene babam beni nişanladı. on üç yaşında. Yandımın Celal'a nişanladı beni, kurban oldu. Millet başlıyor, bu güzel kızı çirkinin Celal'a niye verdiniz? Herkes öyle diyor. İstemiyorum ben. Ne yapayım? Babama deyin dedim, beni vermesin dedim. Geri çıkısını versin dedim. Çağa yatırır keserim onu dedi babam. Bu Mustafa dayın da beni ister. Aman ona mı kaldım derim. Havalardan uçarım biliyor. Havalıyım. Bir tane büyütmem buna. Bu da nasıl istiyor beni.
Bu asker de nişanlı. Hiç görmedim. Herkes söz söylüyor. Çok çirkin diyorlar. Görüyor nasıl diyecek? Beni de bir seviyorlar, kurban olduğum bir seviyorlar. Bu ev kayınbabam olsun kaynana, görümcelerim kunde geliyorlar. O kadar seviyorlar. İller bir tane kelleli takıyordu o zaman. Bana üç tane taktılar. O kadar seviyorlar. Bayram geldi, beni bağlarına götürdüler. Hamam orada bağları vardı. Kavun, karpuz, üzümler böyle hal hal kütüklerdi. Bir tane dönüp de bakmıyorum. İlle gidiyorlar. Gidiyorlar ya, canım istemiyor, yemiyorum. Neyse bu bizimki peşimi bırakmadı ben. Her bağ, bahçesi, malı, mülkü dolu yandım. Nafiye sefasını sürdü.
Ağlıyorum boş boşuna, bakmıyor gözüm yaşını.
Ben de çile çektim. Vay, kalktım bir sürü horantanın içine, ne cesaret, daha on dört yaşındayım. Bir sürü yirmi baş horantanın içine kaçtım geldim. Dayının işi yok, gücü yok Mustafa dayının. Sürtüp geziyor. Vay, neyse işte, iş dolu. Hasan gelinizi biter mi? Talla talla arpa kavuruyor, buğday kavuruyor. Bostan koruyor, onun bunun tarlasını. Kayınbabam iki evliydi. Kitili vardı, kitili. Ural'ın Korkmaz'ın anası. Tüm malı maşı ona verdi kayınbabam. O Bektaş dedin miydi uzun da bir taneydi. Sürüyle davarı neyi var? Hep ona verdi. Bizim bir şey yok. Acık. Onun bunun tarlasını bostan ediyor. Kışın onu yiyor. Para yok ki öteberi satın ala.
Şimdi diyorum dolu, kim ne? Bir yumurtaya gözümüz uçardı, kurban oldu. Bir tane yumurta verse de kaynanam, kaynatsak da yesek diye. Şimdi haftada bir tane bile yemiyorum, dolu yumurta. Ne günler geçirdik, ne günler. Şimdi özlerin başında naneler olur ya, kötü naneler, hasnane de değil. Ekmeği dürerdik, onunla akşama keser çalardık. Vallahi billahi. Ha, katık yok, davar yok, sığır yok, neden olacak? Postanla evvel çedene ekerlerdi tüm. Biz de kerdik. Çedeneyi yolardık, düverdik, denesini alırdık. Kokunu götürürdük, eskinin köprüyü ıslatırdık. Ondan tut on beş yirmi gün durur durdu, ıslanırdı. Çıkartmaya giderdik güz günü. Şuramıza suya girerdik. Donardı dizlerimiz, dizlerimiz ağrından kaldı. Yıkardık, atardık dışarıyı da. Onu kuruturduk. Kar yağınca kendi düverdik karnının tekerinde kılıcına. Kış boyuna da erdik. Çul dokudurdu, kaynanam çuval dokudurdu. Çocuklarım kuru yerde büyüdüler. Bir tane vermezdi ki seveydim. Halıdan kıymetliydi koca kendi çul. Ay. Neyse yavrum yirmi sene çektik. yirmi baş olandı, yirmi sene. Bir kaynım vardı, İrbam dayın. Dim durdururdu bizi. Kölgesinden korkardık. Ne iş göreceğimizi şaşardık. Akşama acı durma yok, oturma yok, dolan dolan boş yere yeme yok, içme yok, bir yavan ekmek. Onu da kitliye koydu kaynanam. Yavan ekmek. Ama babamın evi iyiceydi. Babam Mustafa Pakel var ya, onun babası aynı Mustafa Pakel gibi etsiz yemek yemez.
Hele bakın belki gelen babamdır.
Bunlara da geldim ki bir düğürdük çorbasını günde tandır yakıyor kaynanam.
Aylar günler geçti hasretim zatı.
Aslı bir düğürdük çorbası. Onu bari artsa da yesek, erkekler yiyecek de kalan da biz yiyecek.
Yola bakın belki gelen babamdır.
Düğürdük çorbası. Neyse çocuklar oldu. Bir gün Faruk'a tuttum.
Yola bakın belki gelen babamdır.
Kaynanam tavaya şey, yağ yaktı. Bulgur çorbasına.
Yola bakın
Erkekler daha gelmedi.
belki
Azıcık koydum. Onlardan uğrum bayağı.
babam.
Faruk'a, Faruk dayına. Faruk yiyordu bir de bak Mükremin abim geldi. Çocuğu yiyordu ya, biliyor musun Mükremin abim? Ha. Erkekler yemezden dedi, sıpana dedi, çorba mı koydun da yediriyorsun dedi. Aslı bir bulgur çorbası.
Giderken babamın peşine vardım.
Bana bir vurdu, bir vurdu şuraya. Gözümün ateşini saçtı. Para yemek koydu yediriyorum.
Gitme babam gitme diye yalvardım.
Hiç seslenmedim. Şimdikiler olsa düğürdük çorbasının, bulgur çorbasının şikayeti ne ki? Dövüyorsun beni dir.
Ben bir gonca idim soldum sarardım.
Hiç seslenmedim vallahi billahi. Çocuğun bezlerini aldığım öz vardı evet şurada. Öze yıkamaya gittim.
Güle bakın belki gelen babam.
Turşu ne arıyordu, kurban olduğum soda ne arıyordu? Hıdır Koca da kiline yıkardık öteberimizi. On beş günde bir yüklerdim kilimi öteye beri.
Güle bakın belki gelen babamdır.
Hıdır Koca'ya giderdim yıkamaya. Neyse bez yıkıyorum, hem ağlıyorum hem yıkıyorum. Görüyor neydim de ne oldum diye.
Güle bakın belki gelen.
Arkamdan Şander ablam vardı, Kelimine'nin kızı. Hanime niye ağlıyorsun dedi. Yok dedim, ağlamıyorum. Ağlıyorsun ağlıyorsun neyse. Böyle böyle de halayın oğlu dedim. Hadi bir bulgur çorbasını çıkar, neymiş de doğucu seni. Neyse olsun kimse duymasın dedim abla.
Yavrum dünyada olmasın gurbetin adı.
Gel.
Garip kuşun yorgun olur kanadı. Aylar günler geçti babam gelmedi. Yıla bakın belki gelen babamdır. Yıla bakın belki gelen babamdır.
Yıla bakın, belki gelen babamdır.